Kara kuvvetlerinin temeli Hun İmparatorluğu döneminde milattan önce iki yüz dokuz yılında Metehan tarafından atılmıştır. Kara kuvvetleri tarih kitaplarında ve yüreklerde yer eden pek çok zafer kazanmıştır. bin kırk Dandanakan Meydan Muharebesi, yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir Malazgirt Meydan Muharebesi'nde kazanılan zaferler, Anadolu'nun yeni Türk yurdu olması ve Büyük Selçuklu Devleti'nin kara kuvvetlerine verdiği önemi kavramak için çok değerli iki örnektir. Selçukluların geliştirmiş olduğu bu teşkilat yapısının izleri Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk yıllarında da görülür. Osmanlı ordusunun teşkilat yapısını tam olarak tamamlayıp ortaya çıkması ise birinci Murat dönemine rastlar. bin sekiz yüz kırk beşe gelindiğinde Osmanlı ordusu yaklaşık üç yüz bin kişilik bir güce sahiptir. Ulu Önder Atatürk'ün tarihin akışını değiştiren, sizlere savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum emri tarihin en önemli satır başları arasındadır. Kara Kuvvetleri Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda kazandığı dillere destan zaferin yanında Cumhuriyet dönemi ile birlikte yeniden teşkilatlanmıştır. O gün için Kara Kuvvetleri dokuz kolordu ve üç süvari tümeninden oluşan üç ordu müfettişliği halinde teşkilatlanmıştı. Teşkilat yapısındaki önemli gelişmelerden biri de bin dokuz yüz otuz dört yılında meydana geldi. Bu tarihte TÜRK Kara Kuvvetleri ilk kez tank birliklerine sahip oldu. Daha sonra sırası ile komando ve paraşüt birlikleri kurulmuş, silah, teçhizat ve her türden malzemenin üretilmesi için önemli adımlar atılmaya başlanmıştır.
bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Ordu Komutanlıkları Kara Kuvvetleri Komutanlıklarına bağlandılar. Günümüzde Kara Kuvvetleri dört Ordu Komutanlığı, dördüncü Kolordu Komutanlığı, Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı, Kara Kuvvetleri Eğitim